Merhaba çocuklar. Bugün size harika bir filmden bahsedeceğim. Hem çok eğlenceli hem de öğretici bir film bu. Filmde sevimli mi sevimli karakterler var. Birlikte heyecan dolu maceralara atılıp yeni şeyler öğreniyorlar. Bu filmde doğa hakkında bir sürü şey keşfedeceksiniz. Hayvanların nasıl yaşadığını, bitkilerin nasıl büyüdüğünü öğreneceksiniz. Hatta gezegenimizi nasıl koruyabileceğinizi bile göreceksiniz. Süper değil mi? Filmdeki karakterler tıpkı sizin gibi meraklı ve cesur çocuklar. Arkadaşlarıyla birlikte sorunları çözmeyi, yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorlar. Siz de onlara katılıp bu maceralara ortak olabilirsiniz. Bir yandan da yepyeni bilgiler edinebilirsiniz. Film boyunca eğlenceli şarkılar ve danslar da var. Hatta siz de şarkılara eşlik edip dans moves'larınızı gösterebilirsiniz. Çok eğleneceğinizden eminim. Bu filmle hem keyifli vakit geçirecek hem de yeni şeyler öğreneceksiniz. Öğrenmek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı. Haydi o zaman filmi izlemeye başlayın ve maceraya atılın. Bir dahaki sefere başka bir film ya da kitapla buluşmak üzere, hoşça kalın. İyi eğlenceler dilerim. Merhaba çocuklar, yeniden hoş geldiniz. Eğlenceli ve eğitici çocuk filmimizin bir sonraki heyecan verici bölümüne hazır olun. Bu sahnede meraklı ve cesur karakterlerimiz yakınlardaki ormanı keşfetmeye karar veriyorlar. Ağaçların arasında yürürken çeşitli hayvanlar ve bitkilerle karşılaşıyorlar. Huzur içinde otlayan bir geyik ailesi, dallarda cıvıldayan rengarenk kuşlar ve hatta nehir kenarında baraj inşa eden meşgul bir kunduz görüyorlar. Arkadaşlarımız doğanın güzelliğine hayran kalıyor ve sorular sormaya başlıyorlar. Bu sahne merak ve keşifle dolu doğal dünya hakkında öğrenmenin ne kadar eğlenceli olabileceğini gösteriyor. Sevilen karakterlerimizle daha fazla macera ve öğrenme için bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki sefere görüşürüz.